Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. El hakikatu vel mecazu. Şimdi beyan ilmini okuyorduk. Beyan ilminin konuları işte teşbih, mecaz, e, kinaye vesaire olduğunu söylemiştik. Teşbih bölümünü bitirdik. Şimdi artık e, mecaz bölümüne giriş yapacağız. Mecaza giriş yapmadan önce hakikat nedir, mecaz nedir? Yani bir kelimenin hakiki manası nedir, mecazi manası ne demektir? Bu bunların tarifini yapacağız. Sonra mecazı kısımlara ayıracağız vesaire. Hünâke kelimatun fil lugatil arabiyyeti leha istimalani. Hünâke yani bu beyan ilminde burada vardır kelimat, bazı kelimeler vardır ki fil lugatil arabiyeti, Arapça lügatında bazı kelimeler var. Leha istimalani. İki istimalleri var. Yani Arapça Arapçada kelimelerin iki kullanış şekli var. Bazı kelimeler var ki iki kullanış şekli var. Eğer o kelime kendi gerçek manasında kullanırsak o hakiki manasıdır, gerçek anlam. Fakat o kelimeyi biz kalkıp da e, kendi gerçek manası dışında başka bir manada kullanırsak ona da mecazi anlam, mana diyoruz, mecaz anlam. Feyda ne zaman ki istimalla kullanırsak, ha o kelimeleri kullansak, fi ma yani fi ma'nen öyle bir anlam manada ki vudiat o kelime konulmuş lehu o mana için. Yani bir kelimeyi eğer kendisi için konulan manada kullanırsak fi asl lugati yani lugatta lugatta bir kelimeyi kendi gerçek manasında kendisine konulan manada kullanırsak o hakiki manadır. Mesela örneğin, örneğin mesela e, Ra'eytu eseden ye'kulu mesela e, ye'kulu e, diyelim ki e, hammame. Bir aslan gördüm böyle baktım ki e, şey yiyor, e, güvercin yiyor. İşte bak burada gerçek manadır. Veyahut da ra'eytu eseden ye'kulu deccace mesela e, tavuk yediğini gördüm. Gerçek manadır. Ama bazen bu esed mesela diyelim ki ger- gerçek manası e, ve ra'eytu eseden ye'kulul e, lahmen e, e, et yediğini gördüm. Hani çiğ et mesela. Bu gerçek manada. Ama desen ki ra'eytu eseden yermil ahcara ve yetekellemu ma'an nasi, bir aslan gördüm taş atıyordu. Ondan sonra insanlarla konuşuyordu. Oturup konuşuyordu vesaire. Bu zaman esed oradan, orada kendi gerçek manasında kullanılmamış. Başka bir manada kullanılmış.
İşte bak bir kelime mesela eğer biz onu kullanırsak, fima öyle bir manada kullansak ki vudiyat o kelime konulmuş, kullanılmış, lehu o mana için kullanılmış fi asl lügatı. Asl lügatında eğer bir kelime kendi kullanıldığı manada biz de onu kullanırsak fehâzî hiyel hakîkatul lugaviyyetu. Bu hakiki manasıdır, gerçek manasıdır ve lügatta, sözlükte kullanılan kendi gerçek manasıdır. Ve emme yani emme iza istamelnaha, fakat eğer biz onu kullanırsak, ha o kelimeyi kullanırsak fi gayri ma yani fi gayri manen, o mana dışında, o mana ki vudiyat o kelime kullanılmış lehu o mana için. Yani bir kelimeyi kendisi için konulan mananın dışında, yani kendi gerçek manasının dışında başka bir manada kullanırsak, vudiyat lehu fi asli lüga. Asli lügatın, lügatta kendisi için konulan mana dışında kullanırsak biz o kelimeyi fehâzâ huvel mecâzul lugaviyyu. O zaman bu nedir? Bu mecaz-ı lugavidir. Yani o kelime e, e, mecaz anlamda kullanılmıştır, gerçek manada kullanılmamıştır. Mesela örnek verelim. E, misaluha, orada ha damını ekleyelim. Misaluha o kelime örnek kelimetül bahr mesela. Bahr kelimesi. E, bahr kelimesi mesela e, normal gerçek manası nedir? Gerçek manası yani e, el maul kesiru yani değil mi? El maul malihul kesiru anlamında beyne şatieyni, yani tuzlu ve çok olan sudur. İki kıyı arasında e, bulunan e, tuzlu ve çok suya el bahr diyoruz. Gerçek manası budur. Bir de bunun mecaz manasında kullan, kullanmak da vardır. Mesela diyelim ki cömert adam ve da alim adam manasında kullanılabiliyor bu. İşte bu bahr kelimesi leha isti'malani. Bunun için isti'malani. İki kullanış şekli vardır. Bir gerçek anlam, bir de mecaz anlam. El-evvel birincisi huvel hakikatu, gerçek anlam. Ve huve ma vudiyet lehu el kelimetu fil asli. Daha asli lügatta o kelimenin kullanıldığı manadır. Yani gerçekte hangi mana için kullanılmışsa o hakiki manadır. Ve huve el ma'ul malihu, tuzlu sudur. El kesiru çoktur. O beyne şatieyni, iki kıyı arasında bulunan e, tuzlu e, bol suya buna ne diyoruz? Bahr diyoruz. Feyde isti'melnahu, biz bu bahri kullansak bihâzel ma'na, bu anlamıyla kullansak, hani e, tuz iki kıyı arasında bulunan bol tuzlu suya bu anlamda kullansak fetilke hiyel hakikatu lugaviyyetu. Bu onun hakiki gerçek lügatta kullanılan manasıdır.
Ve thani dedik ya bunun iki istimali var bu bahrın. El evvelu huvel hakikatu ve thani huvel mecaz diyoruz. O vavu kaldırıyoruz oradan. Ve thani o huve el mecaz cümlesi sani haber. Ve thani huvel mecaz. İkincisi de o mecaz anlamdır. Ve zalike bu mecaz anlam ne zaman oluyor? E, o da iza istimalnahu, biz o bahr kelimesi e, kullanırsak ala raculil kerim, cömert adama ve de evil alimi ve de alim bir adama bahr ifadesini kullansak o zaman o bahr mecaz anlamda kullanılmış demektir. Mesela fekavluna istema'tu işittim. Yani kulak verdim, dinledim. İla bahrin. Bahri dinledim. Yetekellemu konuşuyordu. Fi saffi sınıfta konuşan, sınıfta konuşan bahri dinledim. Bahr burada yani alim anlamında yani ha. Bak gerçek manası olan o de, tuzlu su, o, o bol olan o su denilmemiş burada. Çünkü o konuşmaz. Bildiğimiz gerçek anlamda olan deniz konuşmaz. Burada bahr de, deniz manasında değildir. Burada alim manasında yani bilgi sahibi insan. Bak kelimetu bahrin, bu bahr kelimesi huna bu örnekte leyset hakikaten gerçek mana değildir. لِأَنَّ الْبَحْرَ الْحَكِيكِيَّ çünkü gerçek deniz <clears throat> la yetekellemu konuşmaz. O zaman fehiye bu, bu kelimetu bahr huna bu örnekte lem tüstamel kullanılmamış fi ma'naha el hakikiyyi kendi gerçek manasında kullanılmamış. Deniz manasında kullanılmamış. Ve innema üstü'milet ancak kullanılmış fi ma'naha el mecaziyi mecazi anlamda kullanılmış yani ha. O mecazi anlam ve zâlike işte bu mecaz anlamı kullanması huvel mecazu lugaviyyü, bu da mecazi lugavi işte buna denilir. Bir kelime kendi gerçek manası dışında başka bir manada kullanılmasıdır yani ha. Buna mecazi mana diyoruz. Orada bahr yani alim manasında kullanılmış. Peki bir e, kelime gerçek manasıyla mecaz manası arasında nasıl fark yapacağız? Şimdi bize onu söyleyecek. Velakin fakat keyfe nuferriku beynel ma'nel hakikiyyi vel ma'nel mecaziyyi. Hakiki anlam, bir gerçek anlam ile mecazi anlam arasında nasıl fark yaparız? Diyor labudde gereklidir inde istimalil kelimetil arabiyeti, o Arapça kelime kullanıldığı esnada gereklidir fil mecazi. Mesela mecazda kullanıldığında Arapça bir kelime mecaz anlamda kullanıldığı esnada gereklidir min vücudi karinetin. Karine olacak, ev alakatin ve de bir alaka olacak. Karine lafzi olabilir, karine haliye olabilir. Alamet de e, e, o e, bir alamet olması lazım. Alamet karine ikisi aynı şeydir. Alamet ve karine aynı şeydir. Ev işaretin, o da aynı şeydir. İşaret bulunacak yani. Bir işaret, alamet, karine bulunacak.
O alamet, o karine ki temna'ul ma'nel hakikiyye. Hakiki manayı, gerçek manayı, gerçek anlamı engelleyecek bir karine olması gerekiyor. Demek ki mecaz anlamla hakim anlam, gerçek anlaması nasıl fark yapacağız? Mecaz anlam olabilmesi için orada bir e, karine olacak. O karine de gerçek anlama engel olacak. Mesela önceki verdiğimiz örnekte istema'atu ila bahrin yetekellemu fissaf. Orada karine neydi? Yetekellemu fissaf. O karineydi. O karinedeki demek bahr orada gerçek manada kullanılmamış. Bir de istema'tu o da yani ya. İşte burada istema'tu yetekellemu fissaf orada o karinedir yani ya. Bakın söylüyor. Mesela diyor fefil misali sabiki, önceki örnekte yani o istema'tu ila bahrin yetekellemu fissaf. O örnekte tucedu karinetun, bir karine orada mevcuttur. O karine de temna'ul ma'nel hakikiyye ve o gerçek anlamı ne yapıyor? Engelliyor. Gerçek anlam bu deniz. Deniz manasını kastetmemize engeldir o karine. Peki nedir o karine? Ve şudur. Yetekellemu fi saffi. Sınıfta konuşuyor. E bildiğimiz gerçek anlam deniz sınıfta konuşmaz. Lenel bahrel hakikiyye, çünkü gerçek anlamda olan o deniz la yetekellemu, konuşmaz yani ya. Buradan anlıyoruz ki demek orada başka bir mana kastedilmiş. Yani ali manası kastedilmiş. Misalun aharu, başka bir örnek. Mesela ra'aytu eseden yuharibu el aduvve biseyfihi. Ra'aytu eseden, bir aslan gördüm. Esed gerçek anlamı aslandır. O yuharibu savaşıyordu, muharebe ediyordu. El aduvve düşmanla, biseyfihi kılıcıyla. Kılıcıyla düşmana karşı savaşıyordu. E şimdi aslan düşmanla kılıçla savaşır mı? Burada anlaşılıyor ki demek burada esed kendi gerçek manasında kullanılmamış. Ee, karine ise bu yuharibul aduvve biseyfihidir. Bu da karinedir yani ya. Bu esed burada mecaz anlamda kullanılmış. Yani racülü şuca. Bak fe kelimetu eseden, o esed kelimesi leha istimalani. İstimalani bunun iki e, kullanış şekli var. El evvelu hakikatun, bir de bir, bir gerçek anlam ve huve el hayvanul müfteris, yırtıcı hayvan olmasıdır. Gerçek anlam hayvan-ı müfteris de esed. Ve huve gayru muradin huna, ve huve bu gerçek anlam, bu hayvan-ı müfteris anlamı gayru muradin huna, burada murad değildir, burada kastedilmiyor. Burada esedden hayvan-ı müfteris manası kastedilmiyor. Vel ma'na sani, ikincisi ise vavu kaldırıyoruz yine, huve er-racülü şuca'u. İkinci manada nedir? Huve er-racülü şuca'u. O vavu siliyoruz ondan çünkü esani el ma'na mübteda esani sıfat <clears throat> huve er-racülü cümlesi el ma'na haber. O haber olması için vav olmaması gerekiyor burada. İkinci mana da o mecaz anlam huve er-racülü şuca'u. Cesur adam demektir. Demek ki o eseden yuharibul adve biseyfi o cesur adam demektir yani ha.
İşte ve hâzâ huvel ma'nel mecaziyyu. Bu mecaz anlamdır. O el muradu huna ve burada kastın mana da işte budur ha. Yani ra'aytu eseden yuharibul aduve biseyfi. Burada eseden kastın mana işte o mecaz anlamdır. Yani o racül-i şuca orada kastediliyor. Niye peki o manayı mecazi kastediliyor? Li vücudi karinetin. Çünkü burada bir karine var. Temna'u engelliyor. E, iradetel ma'nel asliyi. Asli mana, gerçek anlamı kastetmeye engel bir karine var. O gerçek anlam ki hayvan müfteristir. Onu kastetmeye engel bir karine yuharibul aduve biseyfi abudur yani ha. Bu karineden dolayı bu esed burada mecaz anlamda kullanılmıştır. O karinemiz nedir karine? Ve hiye, o karine şudur. Yuharibul aduve biseyfihi. O biseyfihi bu e, yuharibul aduve biseyfihi bu karinedir. Çünkü li'enel esedel hakikiye, çünkü gerçek esed yani aslan, bu gerçek anlam olan o aslan hayvan müfteris la yuharibu biseyfi, kılıçla savaşmaz. İşte vel ane bu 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 anlattıklarımıza binaen vel ane şu an artık nestati'u biz güç yetirebiliyoruz. Nestati'u biz biz güç yetirebiliyoruz. En nufarika fark yapmaya beynel ma'neyni iki mana arasında fark yapmaya güç yetirebiliyoruz. O iki manada kastımız el hakiki vel mecazi. Gerçek anlam ile mecaz anlam arasında artık fark yapabiliyoruz. Hem de bi kulli suhuletin, yani bütün kolaylıkla, yani çok kolay bir şekilde artık gerçek anlam ile mecaz anlam arasında fark yapabiliyoruz. İki örnek üzerinden yola çıktık. İşte gerçek anlamı şudur, bu işte mecaz anlamı şudur vesaire. Oradan yola çıktık. Artık biz o iki örnekten yola çıkarak e, mecaz anlam ile gerçek anlam arasında fark yapabiliyoruz. O zaman fel hakikatu lugaviyetu, gerçek anlam hiye şudur. El kelimetu bir kelime ki el müstameletu kullanılmış fi ma yani fi ma'nen öyle bir manada kullanılmış ki vudiat o kelime e, kullanılıyor lehu o mana için kullanılıyor. Yani bir kelime kendi gerçek manasında kullanılıyorsa o hakikatü lugaviyedir. Fi istilah e, tehatub hitap esasında o tehatub istilahında yani her mesela birbirine insanlar muhatap oluyorlar ya, birbirine hitapta bulunuyorlar. Orada o istilahta hangi mana kullanılmışsa, hangi anlam ifade ediyorsa, o kelime işte o anlamda kullanılırsa bu hakiki anlamdır, bu gerçek anlamdır. Ama vel mecazul lugaviyyu o e, e, mecaz anlam ise huve şudur. El kelimetul müstameletu bir kelime kullanılmış fi gayri ma fi gayri ma'nen vudiat o kelime kullanılmış lehu o mana için fi istilah tehatub. Tehatub istilahında bir kelime kendi kullanıldığı mananın gayrinde yani dışında, kendi gerçek manası dışında başka bir manada kullanılmışsa buna da mecaz anlam diyoruz. Peki bu kelime kendi gerçek anlamı dışında niye başka bir anlamda kullanılıyor? Çünkü li vücudi karinetin.
Yani e, el müstameletu fi gayri ma urudet lehu niye başka manada kullanılıyor? Li vücudi karinetin. Çünkü bir karine var. O karine ki maniatin engelliyor min iradeti min kasdil ma'nel asli. İrade kast demek. O manayı asli gerçek anlamı kastetmeye engel bir karine olduğu için. Mesela örneklerimizde Raytu eseden yuharibul aduve biseyfihi. Burada esed hayvan-ı müfteris, yani gerçek anlamda kullanılmasını engelleyen karinemiz neydi? Yuharibul aduve biseyfi. Bu karineydi. Peki bir yukarıdaki örneğimizde istema'atu ila bahrin yetekellemu fi saf. Burada bahr gerçek anlamı olan el ma'ul malihul kesiru beyne şati'eyn. Bu gerçek anlamda kullanılmasını engelleyen o karinemiz neydi? Yetekellemu fi safi karinemiz abuydu işte. Evet. Demek ki bir kelime eğer ki direkt kendi gerçek anlamda kullanılıyorsa buna gerçek anlam diyoruz. Ama bir kelime kendi gerçek anlamı dışında başka bir manada kullanılıyorsa ona da mecaz anlam diyoruz. Tabi başka manada kullanılmasının bir karinesi de olması gerekiyor. O karine gerçek anlama engel olması gerekiyor yani. Ha. Mesela o iki örnekte gösterdiğimiz gibi. Evet. Geldik aksamül mecazi lugaviyyi. Buna kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.